Merhaba, ben Oyunların Adamı Deli. Bugün Fistful of Frags'in ikinci bölümündeyiz işte. Yanımda Muhammed var.
Evet, merhaba, selamlar. Oo, adama kafasına çaktı.
Selamun aleyküm, aleyküm esselam.
Annem geldi la. <laughs>
Annem mi geldi, vay anasını.
Geldi, bir şey koydu. Ihlamur mu ne? Gitti sonra.
Dur.
Neyse, ondan bir şey olmadı. Aha, biri öldü bizden.
Oh.
Ne oldu?
Tek oy.
En tepeye gel, en tepeye, en tepeye.
Nasıl bir hazdır o, oy.
En tepeye gel la.
Dur geliyorum dur. Bekle. 2. Tamam, koç kanımı aldım evet. Dur. Lan dur. Lan. Dur. Ah.
Ne oluyor lan?
Ölüyorum dur. Öldüm ya. Dur ya. Tam koç kan almıştım ya.
Tat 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 tat.
Of.
Lan def.
Neyse. Artık.
Ana nasıl bıçaklıyor?
Ah, suda köpek balığı var. Ah.
Nerede? What the?
Ah. Ah ay ay gördüm. Anında şey oldu.
Yuh!
Rahatsız oldum. Ne oldu lan?
Adam iki vuruşta indiriyor ya.
Adam indiriyor ki bu işte. Ne yapacaksın oğlum, ne yapacaksın? Belki kurşun gitmiştir. Nerede bilecek?
Ananı.
Sikik nerede bu sikik? Heh. Bu round bitsin, ben kapatacağım beyler videoyu. Zaten 11 dakikası varmış daha. Vay vay vay. Uzun uzun yere girdik ha.
Bak artist artist silah değiştiriyorum habire bak.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Aha.
Bir defolun gidin artık lan.
Çabuk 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 çabuk. Hangi silah var? Pump shotgun ha. Oo oğlum, yeni silah aldım. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum. Ah! Gündüz gece. Oy bir vuruş. Oh. Oğlum ne?
Hadi! Adama sıktım, ölmedi.
Pump shotgun ne biçim silahmış lan.
İyi mi?
Evet. En üstteki Mystery Box'ta, sarı Mystery Box'ta çıkıyor.
Aa.
Aa, koç kanım da var, hadi bakalım.
Aha, mavi. Mavi kutu buldum ben.
Ben de sarı kutuyu buldum işte, aldım oradan. Tek attı la neredeyse. Hiç var mı bakayım, koç kanlı adam öldüreceğim.
60 FPS'de oyun keyfi.
Oh öldüm.
Ben en tepeye çıkıyorum şu anda. Çıktım.
4 kişi yapmışım lan arda arda. Ah. Ulan ah.
Şu an elimdeki silah süper. Gel en üst kata, gel en üst kata.
Kaçıyorum. Oh.
Geldim ben üst kata.
Aa, en üst katmış. 2-2. Ah be. Ulan öldüremedim koçkan. Gene lanet olsun.
Oo dibe.
Oh. Durum. Tamam. Geldim beyler.
Hoş geldin.
Hoş geldim be ya. Hoş. Buldum be ya. Oh öldüm. Oha nasıl öldürdü lan o? Oğlum adam ne biçim öldü? Bir tekme attı öldüm lan. Koç kanımı alırım. Silahım şekilde neden çekil öldüremedim ya. Allah ya. Ya fena değil ama gene 6 kill yapmışım. Uzun ince bir yoldayım. Adam ne kadar mal. Şimdi arkasından öldürdüm salağı ibneyi.
Allah Allah, biri bana sıkıyor duvardan duvardan. Kim olduğunu anlamadım. Hacker mıdır?
Aha.
Nedir?
Hacker Okan.
Lan. Oo sağ olasın, biri şey yaptı da öleceğim. Öldüm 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 öldüm. Ne dedim?
Öl lan artık. Mermim bitti ibne. <laughs> Oha. Oh öldüm lan. Vay. Ulan adamlar botu kickledi be. Adamlar botu kickledi. Salaklar. Botu ayarlıyor sonra kickliyor mal.
Arkandayım la.
Tamam. Gel.
Evet, bu Süper GTA 128.
Evet beyler. Saygı duyun bana. Lan.
Zıp.
Hoppa. Hoppa yumruk yumruk. Öldür şunu öldür.
Lan adamın kafasına. Lan Allah kahretsin.
<laughs> Öldüremedik. Hacker çıktı adam, hacker Okan.
Ya, hacker değildir de zor ölünüyor bunda ya.
Vallahi.
Arkandayım yine.
Haydi. Ve arkanda adam var.
Uçma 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 uçma.
Yokmuş. Ah.
Uçma öyle.
Oh. Tamamdır yanıma gel ha. Adam var. Ben de şu Mr. Box'tan silah alacağım.
Aldım aldım.
Öldü. <laughs>
Biri geliyor, gördüm. Alamam onu ya.
Evet gördün. Sarı odanın içine girme, adam var. Sarı oda diyorum. Sarı kutunun oldu oda. Neyse abi, neyse.
Çok pardon Ali. Ateş ettim. Ölmedin değil mi arkadaşım?
Ah! Öl lan. Ah.
Ulan bir load ettirmedin silahı be. Ah. Şu an ne kadar az orman var şehirde. Yönetim mahvetti ormanları. Ormanları heba ettiler. Gerizekalı adamın birini yakaladım. Oh. Biçim aldım.
Felaket çaktı bana.
Oğlum göreceksin adamı ne biçim aldığımı. Fırsattan istifade ediyorsun.
O oley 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 o.
Oh. Ulan gene bu kadar video çektim, üşenmem. Nasıl yükleyeceğim hepsini. Yarın 2 tane video atayım ben. Sabah ve akşam.
Kimsin lan sen?
Ah! O ses ne lan?
O ses ne? Korkuyorum lan.
Senin silah. Öf senin bilgisayardan geldi herhalde, öldürdü adam beni.
Ne alaka lan? O ses bana da geldi.
Vallahi. Bilmiyordum hiç. Bu balta tek vuruşta kırıyorlar kutuları.
3 adam aldım.
3 adam. 4 adam. 3 artı 1. Hoppa. 3 artı 1 kaç eder evladım? 4 eder. Oh. Ulan adamın <laughs> burnu yara ettim adamın. Bir yumruk attım.
Oo, adam uçan tekme attım.
Ha, adama bir vurdum yara oldu. Yumruk attım adama, burnu yara oldu.
Adama bir vurdum baba. Burnu geldi buradan buraya. Adama bir tane daha koydum baba.
Baba oh ana.
Burnu tam tur yaptı. Eski yerine geldi baba.
Oy. Oy adam sotelenmiş sarı kutunun olduğu yere. Anasını satayım.
Ananı satayım. İyi kaydım ha.
Mürettebat. Mürettebatıma sadık ol. Ay. Ah. Tamam. Nerede o salak mal? Bir silah oğlum, menüden ne alabiliyorum? Mal mısın ne? Salak mısın? Gerizekalı adam.
Ah ah, merhaba arkadaşım.
Mr. Box'tan ne?
Selamun aleyküm, öldüm. Çok güzel.
Aynen.
Müthiş müthiş.
Aha 4 dakika kalmış. Ay.
Müthiş ya.
Don din don din don din don din din din.
Çok proyuz yalnız.
Don din don din. Vahşi Batı müziği mırıldandım evet.
Yay.
Ah.
Yay.
Ay headshot attı.
Atak.
Ohoy.
Shoot these dogs.
Gene sotelendi.
Shoot these dogs.
Geliyorum oraya. Ama neredesin lan?
En tepedeyim Allah.
San demedim.
Biliyorum.
Adama dedim. Hoppa.
Sen o musun?
Al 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 al.
Sen baltalı mısın Ali?
Evet ben baltalıyım. Ali Baltalı. Ah. Öldüm gene.
Öldüm.
Salak mı lan bu adam?
Hello guys. Ben de söyledim evet. Mami bu arada mikrofonu kapadı beyler.
Açtım tekrar.
Evet işte.
Buy chocolate.
Chocolate. Raming Gaming. Git çikolatanı ye, sütünü iç yat. <laughs> Oğlum ne kadar boktan esprilerim var. Evet. Gel buraya. Ah. Oo, no, oy. Oh.
Adam ok attım ölmedi.
Öldüm ya. Öldüm lan ben.
Hangisini kullansam?
Hey Allah'ım ya. Balta. Ah. Balta oy. Baltayla tek attım. Uf. Uf. Sen de asist yapmışsın bana. İlk defa bana asist yapan biri var. Ben asist yaptım da bana asist yaptı. Vay anasını. Meksika. Meksika'dayız galiba. Bayrak Meksika bayrağı gibi bir şey. Çünkü. Ah, adamın silahlarını aldım. Sen beni koyamazsın eller yerine.
Hiç olmaz ki yani. Tek başıma 3-4 kişiye saldırıyorum.
İyi. Gel lan buraya. Hoppa. Lan. Pump shotgun'ım var. Oy. Pump shotgun'ım var. Oh oh oh.
Beni geçeceksin yalnız ha, iyi oynuyorsun sen.
Pompalı tüfeğim var. Ha ha.
Aha selam.
Gerçek pompalı tüfek.
Selam.
Acıyı da çarşıya göndermişim. Ah. Ah. Acıyı çarşıya gönderiyorum. Beyler. Şu hak ne biçim bir arazidir. Adamlar gitmiş iki tane ağaç koymuş. Biraz insan ağaç çeker ya.
Abi en iyi silah bu benim ya.
E tabi kuraklık alanına ağaç çekemezler, adamların olayı bu.
Hadi hadi indirirsin.
İndiremedim be. İndiremedim be. Ah. <laughs> Öldüremedim.
Lan adam iki tane yumruk atıyorum ama ya.
Ulan yuh ya.
İki tane yumruk attım. Biri kafasında belirdi böyle yarısı.
Aha vallahi.
Arkandayım arkandayım. Gel bana.
Arkandayım ah. Fuck. Ah. <laughs> Silah alayım ben silah. Yeter bu kadar silah var. Aldım silah. Koydum çocuğu.
Biri geliyor, biri geliyor. Arç.
Evet. Aç susuz, ben öksüz, ben yetim. Gel buraya. İyi. İyi ibni. Oh. Ulan adamlar pekmez yaptı beni. Peker.
Kafadan yedim arkadan.
Pekmez. Beni pekmez yaptı adamlar, lanet ola girsin. Adamın.
Bir dakika,
Lan ölmedi adam.
Is anybody seeing the World Cup right now?
Ha. Raiming Gaming isme bak amına.
No.
<laughs> Gene patates yaptı beni.
Adam tam konuşuyordu, kafasına sıktım lan. Üzüldüm adam için.
Algeria is winning. It's my country. I'm Algerian.
Arkandayım, yürü.
Fucking name.
Fucking channel name. Raiming Gaming fucking channel game. Name. <laughs> Ulan. Aa, 10 saniye kaldı.
What? Adam sen what dedi. Ne diyorsun lan sen dedi. Ağzına kırarım dedi.
<laughs> Sarımsı saklasak da mı saklasak, saklamasak da mı saklasak?
Şöyle sam sak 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 sak.
Yanlış söyledim.
Söylemedim ki, neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Aha, aynen.
O zamana kadar kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.